Arkadaşlar merhaba, ben Yasin Yüce. Yeni bir AlphaCam dersiyle daha beraberiz. Ee, bugün sizlere sayısal giriş, yani numeric entry dediğimiz e, bir önceki dersimizle direkt bağlantılı olan bir konudan ve e, snap noktalarından, yakalama noktalarından bahsedeceğim arkadaşlar. E, bir önceki dersimizde nasıl veri girişi yaptığımızı, hangi yöntemleri kullandığımızdan bahsetmiştik. Özellikle koordinatlara göre çizim yapma, koordinatlara göre veri girişi yapma konularından bahsetmiştim. Bugün ise bunun birkaç özelliği daha var. Onlardan bahsedip daha sonra yakalama, snap noktaları dediğimiz noktalardan bahsedip dersimizi bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bir önceki derste e, koordinat girişi yapıyorduk. Artık işte e, çok detaya girmeyeceğim o konuda. Çizgiye tıkladım. sıfır ve sıfır noktasından başla dedim. Daha sonra X yönünde e, yüz birim git dedim arkadaşlar. Enter. Y yönünde de yüz birim git dedim. Bu şekilde ifade edebiliyoruz. Direkt rakamlara yazabiliyoruz. Bunun dışında arkadaşlar programa e, matematiksel işlevler de, fonksiyonlar, e, formüller de girebiliyorsunuz. Mesela nasıl ifade edeyim? E, basit şeylerden anlatacağım. Belki mantıksız gelebilir söylediğim arkadaşlar. Ama öğrenin. Belki bir yerde e, kullanma ihtiyacı hissedersiniz. Mesela X yönünde diyorum yüz birim gitmesini istiyorum. yüz çarpı iki yüz birim gitmesini istiyorum. Pardon, yüz çarpı iki dedim arkadaşlar. Bakın çarpı. E, ne yapacak? X yönünde iki yüze gitmesi gerekiyor. Y yönünde de e, bölü iki dedim arkadaşlar. Bakın bölü iki. Enter. Bakın ne yaptı? yüzü iki ile çarptı. Neye geldi? iki yüze geldi. Bakın iki yüze geldi. Burada kaç yazıyordu? yüz yazıyordu. Yani şuradaydı bakın yüz. Bunu ne yaptı? ikiye böldü, elliye geldi. Çarpma işlemini girebilirsiniz. Bölme işlemini girebilirsiniz. İşte toplama işlemini de girebilirsiniz. Bir önceki ders girmiştik. iki yüz elliye gel. İşte burada da artı elli artı yüz diyelim. Enter. İşte ne yaptı? yüz elliye geldi arkadaşlar. Burada da kaça geldi? yüz elliye geldi. Aynı. Toplama işlemini girebilirsiniz arkadaşlar oraya. Çıkarma işlemini girebilirsiniz. Çarpma işlemini, bölme işlemini girebilirsiniz. Karesi. Mesela bir şeyin karesini nasıl alırsınız? Ee, nasıl söyleyeyim size?
on iki. Bu sefer iki tane çarpı dediğiniz zaman arkadaşlar şöyle bunun e, karesini alacaktır. iki yüz kırk dört. on iki yazdık. Pardon, yüz kırk dört. on ikinin karesi yüz kırk dört. Bakın e, şöyle izah edeyim size. yüz, yüz elli, bakın yüz kırk dört. Nasıl yaptım? Bir daha yapıyorum arkadaşlar. Çizgi çizme komutuna geldim. sıfıra sıfır noktasından başladım. Hatta şöyle izah edeyim arkadaşlar. Bakın daha açıklayıcı olur. Şunları bir e, sileyim. Çizgi çizme komutuna gir dedi. E, on ikinin karesi benim başlangıç noktam dedim. on ikinin karesi. Ne olur arkadaşlar on ikinin karesi? yüz kırk dört. Bakın yüz kırk dörde gelmiş oldu. Mutlak değer girebilir. Mesela siz e, mutlak değer olarak girebilirsiniz. Burada A B S parantez içerisinde eksi on gibi. Yani burası çok fonksiyonel arkadaşlar. Her türlü bir şey. Ben eksi on yazdım, o on olarak algıladı. A B S diyerek mutlak değer girebilirsiniz. Ondan sonra başka pi sayısı, pi dediğiniz zaman mesela arkadaşlar şuraya pi yazdığınız zaman üç nokta on dört direkt kendisi otomatik algılar. Logaritmayı alabilir arkadaşlar. Bunlar biraz daha mühendislik e, alanına giriyor. X'in on, girdiğiniz rakamın on tabanında o, o algoritma logaritmasını alabilir arkadaşlar. E, yuvarlama yapabilir. Int parantez içerisinde mesela on, e, şöyle yazalım. Int int parantez içerisinde on nokta üç diyelim arkadaşlar. Pardon, özür diliyorum. Çizgiye girdim. Int yazdık. Parantez içerisinde on nokta beş yazdık arkadaşlar. Hatta on nokta dört yazalım. Kapattık parantezi. sıfır. Direkt e, onu yuvarladı arkadaşlar. Ona yuvarladı, yuvarlama. Sinüsünü girebilirsiniz. Kosinüsünü girebilirsiniz. Tanjantını. Tanjant işte ne? E, otuz. Değeri kaçsa burada otomatikman kendi buluyor arkadaşlar. Bakın tanjant otuzun değerini e, buraya getirdi. Kosinüsü girebilirsiniz. Ark tanjant, ark, yani bunlar biraz daha mühendislik arkadaşlar. Bu şekilde buralara veri girebiliriz. Biz en çok hangiyi kullanabiliriz? Toplamayı, çıkarmayı, bölmeyi, çarpmayı arkadaşlar. Buraya direkt veri girerken mesela yüz noktasından başlamak istiyorsunuz. on çarpı on diyebilirsiniz.
Yani on çarpı on basit gelebilir ama belki bir e, ölçü vardır. Bildiğiniz bir yerin beşe bölümünü istiyorsunuzdur gibi. İşte şu çizginin beşe bölümü gibi. İlerleyen derslerimizde bunlarla ilgili uygulama yapacağız. Orada kullanabilirsiniz. Numeric Entry dediğimiz programda matematiksel işlevler e, bu şekilde arkadaşlar. Bu koordinat, buradaki sayısal veri girişi, şurayla işimiz bitti arkadaşlar. Burayı anlattık. E, takıldığınız bir yer olursa söyleyin. Ben yardımcı olmaya çalışırım yine. Gelelim bizim AutoCAD'den de çok aşina olduğumuz, e, işimizi çok kolaylaştıran bir snaps yakalama noktaları var. Onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane dikdörtgen çizerek, bir tane de daire çizerek bunu anlatmayı hedefliyorum arkadaşlar. Bir de yay çizelim şöyle. Bir de çizgimiz olsun arkadaşlar şöyle. Tekrar space tuşuna basarak da giriş yapabilirsiniz. Bakın mesela ne demiştik? Giriş çubuğu, input çubuğu, input bar. Veri girişi olmadığı zaman boş kalır. Biz ne yapacağız? Çizgi. Çizgiye ne gireceğiz şimdi? Veri. Bakın burası doldu. Şimdi şurada bazı araçlar var arkadaşlar. Şu en baştaki otomatik yakala. Auto. Şuradan da aşinasınızdır, bahsetmiştir. Auto. Bunu açarsanız arkadaşlar yanındaki işte uç nokta, orta nokta, merkez nokta, ondan sonra kesişme noktası, teğet noktası, dik noktası, paralel, çeyrek noktalar, bunların hepsini yakalar. Yani gelip buradan tek tek açmanıza gerek yok. Auto demek bak ortayı da görür, ucu da görür, çeyrek noktayı da görür. Bunun merkezini de yakalar. Bakın yayın merkezini de yakalar, uçlarını da yakalar. Çizginin ortasını, ucunu hepsini yakalar. Auto. Bunu açmanızı önermiyorum. Niye açmanızı önermiyorum? Bazen e, çizgiler üst üste gelebiliyor, yakın olabiliyor. Uç noktaya tıklamaya çalışıyorsunuzdur. Mesela şurada e, şöyle izah edeyim ben size. Çizgi çizeyim bir tane. Şöyle. E, şu otoyu da bakın, bakın hemen yakaladı yani. Orada e, şey yapamıyorsunuz. Nasıl izah edeyim? Yakalayamıyorsunuz. İzin vermiyor. Bazen arkadaşlar e, bildiğini, bildiğini unutur mu insan? Bildiğini unutuyor. Şuradan taşıma noktasına bakın şöyle biraz yaklaştırmaya çalışıyorum merkezini de. Geometriye girdim. Çizgiye girdim. Oto açık. Şöyle uzaktasınız. Yani bunun o, ben uç noktasını yaklamaya çalışıyorum. Bakın da o birinin orta noktasını yakalıyor bu. O yüzden otoyu pek önermiyorum. Oto hepsini kapsıyor. Hepsi açık hale geliyor. Arkadaşlar otoya tıkladığınız zaman. Tekrar çizgi çizme komutuna geldim. Otoyu kapatalım. Şu uç nokta arkadaşlar. Çizgilerin Dörtgenlerin uç noktalarını, köşe noktalarını bize yakalar arkadaşlar. Bitiş uç noktası, end point diye geçer. Öğelerin sadece uç noktalarını yakalar. Bakın açalım. Sadece ucu yakalar. Bakın ortayı bununla e, yakalayamazsınız. Bakın yakalamıyor. Niye? Tekrar gelip buraya bir kez tıklamanız lazım arkadaşlar yakalaması için. Bakın yine yakalamaz. Gelip buna bir kez tıkladım. İşte uç nokta burayı yakalar. yakalar. Bu endpoint uç nokta. Onun hemen yanındaki orta nokta arkadaşlar. Bakın bir kez tıklıyorum. Geliyorum. Bunun ortasını, işte bunun ortasını yakalamıyor yine. Tekrar aç. Bunu da gıcık yanı bu. Takılı kalmıyor. Açık kalmıyor. Tekrar her defasında gelip oraya tıklamanız lazım. Bakın bunun ortası. Özür dilerim. Tekrar. Bunun ortası. Tekrar geldim. İşte bunun ortası. Tekrar geldim. Bunun ortası diye her defasında gelip e, tıklamanız gerekiyor. Bu da nesnelerin orta noktasını midpoint diye geçer arkadaşlar. Midpoint açıp kapatmaya yarar. Daha sonra onun hemen yanındaki çizgi komutuna geldim. Merkez noktası dairenin ve yayın merkezini yakalamak için kullanılır arkadaşlar. Tekrar seçtim. Şunun da merkezini yakalar bakın arkadaşlar. Daire ve yayların merkez noktasını belirlemek için kullanılır arkadaşlar. Onun hemen yanındaki kesişim noktası, düğüm noktası, kavşak noktası. Mesela şurada bir kesişim noktası var. Ya da şöyle izah edecek olursak arkadaşlar, şöyle bir kesişim. Tekrar şu kesişim noktasını yakalamak istiyorum. Neyle arkadaşlar? Şuna geldim. İşte neyle neyin? Bunun kesişim noktasını bakın direkt otomatikman direkt noktayı yakalamaz arkadaşlar. Buradaki özellik de bu. Geldiniz bakın buraya geliyorum, yakalamaz. Önce bir nesne seçmeniz lazım. Bu nesnedeki kesişim noktaları. Tamam. Bakın hatta birkaç tane daha çizgi çizeyim. Şuradan. Tekrar bir de şuradan. Bakın. Tekrar şu kesişim noktasını yakalamak istiyorum. Geldim buna. Şu çizgideki kesişim noktaları. Bırak burayı yakalar, buraya yakalar, buraya yakalar. Şu çizgideki kesişim noktalarını yakalamak için kullanılır kesişim noktası arkadaşlar. Tekrar onun yanındaki arkadaşlar teğet. Teğet noktası. Önce mesela şöyle anlatayım bunu. Çizgiye girdim. Şu uç noktayı dedim. Şuradan dedim. Şuna teğet. Geldim. Teğete tıkladım. Bunu tıkladığım zaman arkadaşlar bakın teğet noktasını otomatikman yakaladım. Çizgiye geldim. E, teğete tıkladım. Bunun herhangi bir üzerinde tıklar bulur. Buradan dedim. Uç nokta şuraya dedim bu sefer teğet çiz çizer. Orayı da öncelikle belirleyebilirsiniz arkadaşlar. O da e, teğet noktasını belirlemek için kullanılır. Bunların kısa yolları var. E, zaten üzerine gelince yazıyor. F altı e, uç noktaları yakalamak için.
F yedi orta noktayı yakalamak için. F sekiz merkez noktaları. F sekize basarsanız, yani şuradan bir kez F sekize basalım. Bakın merkez noktasını aktif hale getirir. Gibi gibi. Daha sonra dik arkadaşlar. Yine en çok kullanacağımız yakalama noktalarından biri. Dike bir kez tıkladım. Nasıl izah edelim bunu da? Şuradan şuraya doğru şu uç noktaya bir çizgi çizmek istiyorum. Şuna dik olacak bir çizgi. Bakın şura ne yaptı? doksan derece oldu. Perpendicular. E, AutoCAD'deki perpendicular kısa yolu F bir arkadaşlar. Dik yakalama. Bir daha yapalım. Şuradan e, ne mesela arkadaşlar? Şöyle çizgi çizme komutuna girdim. Şu uç noktadan, hatta merkez noktadan, pardon, şuradan merkez noktadan dedim ki şuna bir dik çiz. Bakın dik olarak bunu ne yaptı? Çizdi. Şurası tam doksan derece. Onun hemen yanındaki paralel, e, bir başlangıç noktası seçmeniz lazım önce. Ben bunu da çok kullanmıyorum arkadaşlar. Onca sene bu programlarla uğraştık ama şu paralel komutunu hiçbir zaman kullanmamışımdır. Belki ben kullanmıyorumdur. Bakın tıkladım bir kez. Paralel ikonuna bir kez tıkladığınız zaman hangi çizgiye paralel? İşte şuna paralel. Bakın hemen ne yapıyor kendi? Otomatik oluşturuyor. Tıkladım. Boyunu belirliyorsunuz. Paralel çiziyor. Tekrar yapıyorum. Çizgiye girdim. Bir yer belirledim. E, paraleli seçtim. İşte hangi çizgiye paralel? Şuna. Şuna. Önce hangi çizgiye paralel olacağını seçiyorsunuz. Sonra boyunu istiyorsunuz. Bu çizgi buna paralel çizilmiş oluyor. Tekrar çizgiye geldim. E, çeyrek noktaları, kuadrant dediğimiz arkadaşlar. Çeyrek noktalarını yakalar. sıfır, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç yüz altmış derece. Bakın burayı yakalar. Tekrar kuadrant diyorum. Şuradaki çeyrek noktayı yakala diyorum. Bakın buradaki çeyreğe. Tekrar bu çeyreğe yakala diyorum. Tıkladım. Tekrar şuradaki çeyreğe yakala, yakaladım. Şuradaki çeyreğe yakalayacağım arkadaşlar bu sefer de. Bu şekilde çeyrek noktalarını yakalayarak da yapabilirsiniz. Bunların hepsini kapsayan hangisiydi arkadaşlar? Buna. Buna tıkladığınız zaman çeyreği de yakalar, merkezi de yakalar, uç nokta, köşe nokta ama böyle birbirine yakın çizimler çizerseniz kapak boşlukları olacak mesela çizdiğimiz tabloların üzerinde. Orada tıklama problemi, yakalama problemi yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Yakalama noktaları da bu şekilde. Yine dersi böyle toparlayacak olursak ya buradan koordinat gireceğiz ya da buradaki özellik yakalama noktalarını kullanarak gelip nesnelerin üzerinde tek tek tıklayacağız arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.